Mutlu akşamlar değerli dostlar. Tekrar beraberiz. Bu akşam Doktor Murat Topoğlu bizimle olacak. Malum Ramazan-ı Şerif başlıyor. Bağışıklık sistemini nasıl güçlü tutacağız? Ramazan'da zayıflamak mümkün mü? Bunlara değineceğiz. Bu arada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı bugün. Tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Değerli hocam birazdan bizimle beraber olacak. Sizlerin de soruları varsa lütfen yorum kısmından gönderirsiniz. Hocamıza iletiriz. Hocamız da geldi. Fikirleriyle bugün çok güzel feyizleneceğiz. Değerli hocam şimdi bağlanıyor. Hocam merhaba.
Merhaba tekrar. <laughs> Bağlantı problemleri. Bugün vallahi bütün e, evde de internette bir problem vardı. Yani bakım var herhalde, onarım var sanıyorum. E, ben de e, telefonu L T E'den bağlandım size. E, dediğim gibi efendim,
Hocam Ramazan-ı Şerif. Hocam telefonu hafif bir kaldırabilir misiniz?
şöyle mi?
Evet. Ee, yani normalde yankı yapmıyordu.
Şu şekilde.
Neden böyle oldu? Şu an yapmıyor yankı.
Yok, yapmıyor şu anda sizin sesiniz.
Evet, benim, benimki de yankı yapmıyor.
Ha, güzel, yapmıyor.
Tamam. Ee, telefonun bulunduğu konumdan kaynaklıydı sanırım. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Belki de. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Karantinalı günler nasıl geçiyor?
Valla e, yaklaşık dört dört buçuk haftadır evdeyiz. Yani evde kalıyoruz. E, benim bir de Kemal diye bir çocuğum var. altı yaş, altı buçuk yaşında. O e, spinal musküler atrofi hastası. Yani e, kas hastası. E, genelde medyadan herkes biliyor. E, yoğun bakım gibi yaşatıyoruz. Yani trakeostomili yani. Entübe bir durumda. Dolayısıyla e, ben de kliniğe çalışmalarında dört dört buçuk hafta ara verdim koronavirüsten dolayı. Çünkü e, bu virüsü e, hani bir şekilde bizler genç grubundan <laughs> atlatabiliriz belki ama e, Kemal için, yani oğlum için çok e, ağır geçirilebilir. Çünkü e, o açıdan da e, e, karı koca zaten evde, evdeyiz yani.
Dikkatli oluyorsunuz. Daha hassas bir dönem değil mi hocam?
Çok hassas bir dönem. Onun için ben de tabii ki hastalarımı özledim. Ben de e, Akupunktur Derneği'nin eski başkanıyım biliyorsunuz. Şu anda onursal başkanıyım. E, tabii bir sürü hastalarımız vardı orada.
Evet.
Migren hastamız, bel fıtığı hastalarımız, e, zayıflamaya yönelik hastalarımız. Bunların hepsi maalesef şu anda kaldı ama inşallah e, her şey normale gelince bunları ben zaten telafi edeceğim bütün hastalarıma da buradan söz veriyorum sizin adınıza.
Hocam yarın Ramazan'ın ilk günü.
Evet.
Allah tutacağımız oruçları kabul etsin.
Neler yapacağız değil mi?
Hocam bağışıklık sistemimiz Ramazan'da yenilenir mi?
Amin.
Onu nasıl güçlü tutuyoruz? Nasıl, neler yapıyoruz?
Tabii Ramazan ayı, Ramazan ayı sağlık ve bereket ayı.
Nasıl yapmamız lazım?
Öncelikle onu söylemem lazım. Sağlık ve bereket ayı.
Evet.
Ee, bunu çok iyi değerlendirirsek bağışıklık sistemimizde Çok güçlü olur. Birinci kural, sahura mutlak kalkacaksınız. Sahur bağışıklığı artırır.
Evet.
Sahur mutlaka yapmak zorundayız. Sahurda ne yapacaksınız? Normal kahvaltı öneriyorum ben. Yani bir dilim ekmek veya iki dilim ekmek, e, peynir, domates, zeytin, yumurta, işte birkaç kaşık bal veya pekmez doğal e, olanlarında besleneceğiz. İftarda tabii ki insanlar bir şeye abanmaması lazım. Çünkü ben otuz altı senedir e, hekimim. otuz altı senedir otuz sekiz bin üzerinde obezite vakasıyla çalışan bir hekimim. Dolayısıyla obezite maalesef Ramazan'da da bizi bulabilir. Zaten evden dışarı çıkmıyoruz.
Evet.
Hareket kısıtlılığımız da söz konusu. E bir de Ramazan'da e, yan gel Osman deyip evde sürekli yatarsak maalesef maalesef yedi sekiz kilo alma şansınız var. Yani şanssız demeyeyim de buna, durumunuz var <laughs> yani bütün Ramazan boyunca yedi sekiz kilo alabilirsiniz istisnasız.
Aç, iftar açarken ne öneriyorsunuz peki?
Dolayısıyla ve iftarda iki zeytin, iki hurma, iki bardak su. Hepsi iki. İki zeytin. Zeytin hafif tuzlu olduğu için hafif tansiyonumuzu, düşen tansiyonumuzu yükseltir. İki hurma, o hafif çok düşük olan kan şekerimizi bir parça yükseltir. İki bardak da su içiyoruz. Biliyorsunuz insanlar e, üç tane şeye bağlı. üç, otuz ve e, diye söylüyorum. Hep üç rakam var. Ne demek bu? Şu demek. İnsan havasız, yani nefes almaksızın üç dakika yaşayabilir. İnsan susuz üç gün yaşayabilir. İnsan otuz gün, üçün yanına sıfır kalıp otuz gün aç yaşayabilirsiniz. Yani otuz gün ölmezsiniz su içmek kaydıyla. Bunlar test edilen şeyler. Tabii ki e, iftarda mutlaka dediğim gibi iki zeytin, iki hurma, iki bardak su içeceksiniz. Ve üzerine bir çorba içeceğiz. Çorba. Çorbadan sonra eğer namaz kılıyorsanız namazınızı mutlaka gidin kılın. Ama veya beş on dakika bir ara verin çorbadan sonra. Onun üstüne bir tabak bir çeşit yemek. İstediğiniz yemeği yiyebilirsiniz. Bu ne yemeği olabilir? Etli bir e, bamya olabilir, karnıyarık olabilir, ne bileyim e, patates yemeği olabilir vesaire vesaire. Veya ızgara bir et yersiniz, balık yersiniz, tavuk yersiniz. Yanında bol salata, yoğurt, cacık serbest. Böylece iftarla sahur arasında da iki tane meyve yerseniz kilo almaz, kilo da vermeye başlarsınız hatta. Haftada yarım kiloyla bir kilo, kilo da verirsiniz dolayısıyla. Ramazan'dan bunu ben kendi hastalarıma da aynı şeyi öneriyorum. Hatta Instagram'ıma da Ramazan diyetini koydum. Oradan da beslensinler diye.
Hocam ben de notlarımı aldım çünkü buna ihtiyacı olan biriyim. Bunu uygulayacağım. <laughs> Evet, hocam bir de şey var.
<laughs>
E, Naturbes diye bir e, ilacınız var. E, bu nedir?
Aslında bir, bir, bir şey söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz yabancı markalar var. İsimlerini söyleyebilirim. Onlara ben e, şey yapmak istemiyorum. Yani kötü bir şey söylemek istemiyorum. Solgar var, G N C var. Bir sürü dünyada uluslararası Amerikan markaları var. Dedim ki bir Türk olarak Biz hekim olarak biz bunu neden yapmıyoruz ve buna daha da iyisini yapmıyoruz diye bir planla iki sene, iki buçuk sene önce bu planla çıktık yola. Benimle beraber kimyacı, Eczacılık Fakültesi'nin bir tane dekanı, ben ve birkaç tane daha hekim arkadaşımız birleşerek biz bu Naturbes markasının oluşturduk. Naturbes, natürel beslenme gibi ama ismini Naturbes diye koyduk. Bunun güzel isim ama yerli malı, Türk malı, helal sertifikalı ve de Amerikan F D A onaylı.
Güzel isim.
Bakın dikkat edin. Amerikan F D A onaylı bu ürünler. Şimdi biz dedik ki binlerce vitamin var. Şimdi bazı vitaminler içinde B yedi vitamini yok mesela. İnos, B sekiz özellikle. B sekiz inositoldür. Bazılarında yok. Bazılarında K iki vitamini yok. K iki vitamini de pıhtılaşmayı sağlayan bir önemli bir vitamin. Biz dedik ki bunların hepsi olacak ama bunun haricinde bütün mineraller de olacak. Dünyadaki mineraller. Hatta şimdi biliyorsunuz bir dezenfektan çıkarttı Cumhurbaşkanlığımız. E, Borel diye.
Evet.
İçinde ne var?
Moral. Moral.
Bor var. Bor dediğimiz madde. Bor maddesi çok enteresan bir madde. Aynı zamanda vücudumuza girdiği zaman, yani bor maddesi, boraks olarak aldığınız zaman e, ince bağırsaklardaki kalsiyum ve potasyumun emilimini de artırıyor. Biz bu Naturbes'in e, Vitaslin'i burada gösterebilirim. Bunun içine biz bor da koyduk. Düşünebiliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel.
Bor da var. Tabii çok düşük bir miligram onlar. Çünkü yüksek miligramlar alınmaz. E, bütün dünya gıda sistemlerine göre yapıldı. Bunun içinde vanadyum diye bir mineral var. Çok enteresan. Başkalarında bulamazsınız. Vanadyum tip iki diyabetle savaşan bir mineraldir. İyot var. Tiroid hastaları çok rahat kullanabiliyor. İyot. Ve kolin var. Kolin. D N A'nın yapısında e, yer alır. Kolin. Asetilkolin deriz biz. O madde var.
Hı hı.
Ve silika vardır. Silika, bu da tırnaklarımız var ya.
Evet.
Tırnaklarımızın gelişmesini sağlayan en önemli minerallerden bir tanesi. Birçok vitaminde bulamazsınız bunu. Silisyum dioksit deriz biz. Silika da var. Ve e, içinde on üç tane dünyanın en yüksek antioksidanları var. Enes Bey. Antioksidanlar şu demektir. Vücudumuzun çöpçüleri demektir. Yani şimdi siz, özür dilerim, antioksidanları halkın anlaması için şöyle anlatayım, daha iyi anlayacaklar. Siz yemek yediniz değil mi? Su da içtiniz. Güzel. Bu ekmek ve işte yemek ve su ağzımızdan geldi, midemize gitti.
Evet.
Midemizde emildi bunlar. Nasıl emiliyor? İçindeki şekeri emiyoruz. İçindeki proteini emiyor. İçindeki yağ emiyor. İçindeki mineralleri, vitaminleri vesairesini emiyor.
Sonra ne oluyor? O posaları affedersiniz büyük tuvalete gidip veya küçük tuvalete gidip bunları dışarı çıkartıyoruz.
Hı hı.
Bizim her hücremiz de, yani saçınızdan tutun tırnağınızdaki her hücre de böyle işte gelen e, hücrenin arasından gelen şekeri, vitaminini, mineralini alıyor, besleniyor, dışarıya bir atık madde bırakıyor.
Hı hı.
O atık maddeyi oradan alıp işte karaciğere, dalağa, e, e, bağırsaklara götüren maddelere antioksidan diyoruz. Yani belediyenin, belediyemizin çöp hizmetlerini yapan insanlar düşünün. Ve o
Hocam çok özür diliyorum. Şunu mu anlamam gerekiyor? Sindirim sistemini hızlı ve düzgün mü çalıştırıyor?
hayır hayır hayır. Benim anlatmak istediğim şuydu. E, onlar probiyotik, onlar farklı şey.
Buyurun.
O sindirim sistemi.
Tamam.
Benim demek istediğim şu. Nasıl biz vücudumuzu yediğimizi çıkartıyoruz? Her hücre de, vücudumuzdaki her hücre de yediklerini dışarı çıkartıyor.
Evet.
Yani atık maddeleri, işe yaramayanları.
Hı hı.
O atık maddeleri alıp idrara, dışarıya götüren maddelere antioksidan diyoruz.
Hmm. Tamam.
Çünkü onlar orada kalırsa, düşünebiliyor musunuz? Evinizin önünü çöp koyun. E, e, iki gün sonra bir daha çöp koyun. İki yıl sonra hala çöpü almasınlar. Ne olursunuz? Çöpün içinde, çöpün içinde boğulur gidersiniz.
Perişan olur. Evet, evet.
Hücreler de çöpün içinde boğulmaması için antioksidanlara ihtiyacı var. İşte bu antioksidanlar bunun içinde var. Dünyanın en güçlü antioksidanı astaksantindir. Astaksantin iki milyon sekiz yüz yirmi iki bin orak valüsü var. Düşünebiliyor musunuz? Bir aslında yosun var ya, o yosunun böyle dere kenarlarında görmüşsünüzdür.
Evet.
Yosunlanır. Akarsuların kenarında böyle yosunlanma var.
Evet.
Onlar çok güneşe maruz kalınca kırmızılaşır.
Evet.
Böyle tam kurak bir şeye geldiği zaman. O kırmızı rengi yapan aslında bir o yosunun içindeki astaksantindir.
Hı hı.
Astaksantin kırmızı renktedir. Yani A vitaminini bilirsin. A vitamini. O da hani havuçta vardı, o da sarı renkli.
Evet, evet. Evet.
<clears throat> Bu A vitamininin Adem ve Havva'sını düşün. O astaksantindir.
Hı.
Bunun içinde var işte. Bir de ikinci derecede şu anda bütün bizi izleyenler onu da kullanıyordur. Sumak. Sumağı bilirsiniz.
Evet, o bir sürü hikayesini duyuyoruz.
Sumak.
Yani, evet.
İkinci sırada sumak var. Bu da var. Sumak ekstresi de var içinde. İçinde üçüncü karanfil hani vardır. Balıkçıdan çıkınca ağzımıza alırız. Karanfil ekstresi de var. Dünyanın ilk üç sırasındaki antioksidanlar bunlar. Yani vücudumuzu
Hocam bunlar bir araya gelince şimdi bize ne sağlıyor? Bunu kullanırsak.
bunlar ne yazıyor? Bağışıklığınızı en üst seviyeye çıkartır. Ciddi ciddi en üst seviyeye çıkartır. Yani bu çok önemli. İçinde C vitamini de var, çinko da var, D vitamini var. Yani bugünlerde biliyorsunuz koronavirüsten korunmak için bir sürü bu vitaminler ve çinkoydu, e, selenyumdu, e, C vitamini de e, şey oluyor biliyorsunuz, konuşuluyor. Bunun içinde zaten var bunlar.
Evet.
C vitamini de var. Yani
Hocam bizi tok tutuyor mu bu?
ha bu toklukla açlıkla alakası yok. Bu bağışıklık sistemiyle ilgili.
Bağışıklık sistemiyle, evet.
Ama güzel tarafı şu Enes, güzel tarafı şu, iştah açmayan dünyadaki tek vitamin diyebilirim.
Hmm.
Neden biliyor musun? Neden? Niye iştah açmıyor?
İştah kapatır demiyorum. İştah konusunda bir etkisi yok. Normalde bütün vitaminlerin hepsi iştah açar. Ama bu açmıyor. Çünkü içinde nane ekstresiyle tarçın ekstresi var. Düşünebiliyor musun?
Hmm.
Nane ekstresi iştah blokerdir dolayısıyla.
Bundan dolayı.
Bir de
Ee, ilacın adını tekrar söyleyelim hocam. Naturbe.
Naturbest diye yazıyor. Eczaneler satıyor. Bunu ben de satmıyorum zaten. Bu arada hani reklam yapıyor gibi olmasın. Bu bir sürü bilim kurulu.
Yok yok. Ben sordum çünkü reklam değil.
Tabii. Ha, bu Naturbest bütün eczaneler satıyor.
Merak ettiğim bir şey.
Markası Naturbest vitamini.
Evet.
Bu da Naturbest'in omegası. Şöyle göstereyim ikisini yan yana.
O da Pro neydi? Pro?
Bu omega. Naturbest omega.
Ha, Omega, evet.
Naturbest'in omegası. Ne var bunda? Düşünebiliyor musun Enes? Omega üç, omega beş, omega altı, omega yedi, omega dokuz, omega on bir var.
En önemli yağlar değil mi hocam?
on bir yazmıyor. Cod liver diye yazar. Bakın şurada yakından gösterebilirsem. Cod liver oil diye yazıyor altta şurada.
Evet hocam, görüyoruz.
Cod liver oil. Cod liver demek şu demek. Morina balığının karaciğer yağı.
Hmm.
Morina balığının karaciğer yağının içinde omega on bir var. yüzde bir oranda. bir ile beş oranında. Dolayısıyla altı tane omega var. altı değişik yağ var bunun içinde.
Bu bize ne sağlıyor hocam kullanım?
Bu ne sağlıyor? Bu bir, kolesterol. Kalp damar hastalıklarında takviye açısından inanılmazdır. Çünkü omega üç e, aynı zamanda biliyorsunuz içindeki E P A ve D H A değerleri de yüksektir. Bu da F D A onaylıdır. Amerikan ve helal sertifikalıdır.
Ve eczanelerde satılıyor.
Hafıza. Bu da eczanelerde. Naturbest Omega diye. Hafıza için. E, ben hemen sana inşallah şu pazartesi açılınca Enes'cim e, ben sana cep telefonumu yazıp vereceğim. Göndereceğim. Oradan sana WhatsApp'tan bana numaranı verirsen, yani ev adresini verirsen sana da gönderirim.
Tamam hocam, sağ olun.
E, bunları kullan. Bu dönemde günde bir tane, bundan günde bir tane vitaminden tavsiye ediyorum. Özellikle şu koronavirüsün tehdit ettiği durumlarda. Ben şahsen gerçekten her gün bir tanından bir tanından kullanıyorum.
Hocam e, bir de şey vardı sizde, Protelan vardı.
Ha, Protelan, evet onu <laughs> buraya götürmüyordum. Protelan öğün yerini alan bir yemek. Bu tamamen...
İşte aslında sormak istediğim şey oydu. Karıştırdığım isimleri. İşte mesela ondan al, alabilir miyiz mesela?
Ha tamam.
Katkısı olur mu bize?
Tabii şimdi ee, bir dakika istersen burada varsa hemen getireyim, onu da göstereyim izleyicilere.
Tamam olur hocam.
Bir saniye.
Değerli takipçilerimiz, sizler de sorularınızı yazabilirsiniz. Kıymetli hocama e, bu soruları yönlendireceğim. Hocamızın diyet listesi Ramazan'da iki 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 devam etti.
Evet.
iki zeytin, iki bardak su, iki tane de neydi?
Zeytin. Zeytin, hurma,
Zeytin, hurma. Evet. Ee, bir çorba, bir çeşit yemek yiyebilirsiniz. Salata ve yoğurt serbest. Ee, iki de meyve.
iki meyve. Meyve.
Evet, akşam sahurda kahvaltı.
Sahurda kahvaltı ya da sahurda kilo vermek istiyorsanız işte bu. Bu da Protelan.
Evet.
Naturbest bu da. Şöyle göstereyim. Bu da Naturbest'in Protelanı.
Evet.
Bu nedir? Bunun içinde dokuz tane var. Bu aslında e, oruç tutmazken yapılacak bir sisteme göre yapılmıştır.
Hı hı.
Bunun içine şöyle açalım. Aslında oruç tutmayanlar için şöyle bir diyet gelir içinden.
Hı hı.
Sabah kahvaltısında ne yiyeceksiniz? Öğlen ne yiyeceksiniz? Hepsini resim olarak ve gün gün olarak koyduk buraya. Ya da Ramazan'da oruç tutarak kilo vermek istiyorsanız iftardan sonra sahur yapıyoruz ya, o sahuru bununla yapabilirsiniz Naturbest'le. Buna ne var? Buna böyle bir poşet çıkıyor. Bunun içinde bezelye proteini var. Süt proteini var. Bir de sporcuların kullandığı whey protein vardır.
Evet.
yüzde otuz beşlik whey. Yani peynir altı suyu protein deriz. Peynir suyu tozu proteini var. Bezelye proteini var. Tamamen bitkisel. Bir de e, süt proteini var. Kazeinat. Bunların hepsi e, bakanlık diyor ki bunu bir şeyle karıştıracaksınız tabii. Sütle ben tavsiye ediyorum. Soğuk sütle karıştırıyorsunuz veya yoğurtla sevenler var. Sütle karıştırdıktan sonra içine iki buz atıyorsunuz. Bir çalkalama kabına koyup karıştırıyorsunuz. Çay kaşığı toz tarçın koyarsanız soğuk salep oluyor. Çay kaşığı toz kahve koyarsanız soğuk böyle koyu kıvamda bir sütlü kahve oluyor. Veya çay kaşığı ee, şimdi markayı söylemeyeceğim ama böyle kakao koyarsanız e, Starbucks'taki frappuccino gibi oluyor. <laughs> Yani tadı. E, bunu içinde e, yüz on dört kaloridir bu. Sütle karıştırdığın zaman yarım yağlı sütle, üç yüz mililitrelik yarım yağlı sütle toplam iki yüz otuz kalori eder. Hiçbir şeydir. Ama sizi besler, bütün vitamin, mineral bakanlığın aynı tespit ettiği şartlarda yapılmıştır bu da.
Yine onaylı ve eczanelerde satılan bir
Evet. Bu eczanede değil, e, vitamin ve omegalar eczanelerde. Şu anda Protelan, e, ben e, numarasını vermemde bir sakınca var mı bilmiyorum ama şu anda tabii ki e, diyetisyenim şu anda e, yarın mesai saatlerinde e, ararlarsa o diyetisyenim bu konuyla ilgili daha çok de, detaylı bilgi verebilir.
yok.
E, sıfır iki yüz on iki alan kodu sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk bir on bir altmış yedi.
Tamam hocam. Yayın zaten tekrar kalacak. İzlemek isteyenler, numarayı almak isteyenler oradan.
Oradan alabilir. Şimdi ben anlattım. Enes şimdi sen anlat. Sen neler yapıyorsun?
Hocam e, biz karantinadayız. otuz dört otuz beş gündür. E, her gün evden e, çalışıyoruz. Haberleri buradan yazıyoruz. E, biliyorsunuz ben sosyal medya danışmanlığı yapıyorum aynı zamanda. yirmi dört T V'nin de sosyal medya takım lideriyim.
Çok.
E, yirmi dört T V.
yirmi dört? Ha, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
yirmi dört T V'nin tüm e, sosyal medya içeriklerini ekibimle beraber evden e, idare ediyoruz.
Süpersin.
Evde çalışmak güzel. Yattığım yerle ofisi yarım adım.
Yani şu an görünmeyen yer arka taraf yatağım.
Çok güzel.
Mesai bitince oraya geçiyorum.
Ya,
Mesaide buradayım. Ama normal mesaiye geçtiğimde de gündelik iş kıyafetlerimi giyiyorum.
harikasın. Süpersiniz.
Kendimi salmamak için. E, ortamı ona göre oluşturdum.
Çok güzel ya.
Hani aksi takdirde e, saldığın zaman akşama kadar bünye kendini bayağı bir salıyor ciddi bir şekilde.
Çok doğru.
E, öyle olunca da insan adapte olduğunu düşünse de olamıyor. Ama gündelik kıyafeti giyip iş disiplini şekilde mesai saatinde oturunca e, karşılığında daha hiperaktif bir enerjiyle böyle daha adapte olduğum bir e, iş akışı oluyor. Biraz tabii bu iş ahlakına bağlı bir şey.
Kesinlikle.
Tabii çoğu insan e, belki de buna uymuyor, bilmiyorum.
Ne güzel bir şey ya.
Ben uyanlardanım yani. Hocam bizim karantina dönemimiz böyle.
Süpersin vallahi.
Hocam ben e, sizinle yayını bir on beş yirmi dakika yapmak üzere anlaşmıştık. E, sürenin de sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim. Hakikaten.
Çok teşekkür ediyorum.
Biraz sonra zaten e, İstiklal Marşımızı okuyacağız dışarıda inşallah hep beraber.
Evet, saat yirmi birde de herkesi e, camlara, balkonlara davet ediyoruz. Hep birlikte yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılında karantinada olduğumuz için evlerden yirmi bir İstiklal Marşı'mızı okuyacağız. Bu vesileyle bir kez daha Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Ben de kutluyorum.
Ramazan bereketi hayırlı olsun değerli dostlar diyorum. Hocam son sözünü size veriyorum.
Ben gerçekten Enes Bey inanılmaz e, nezaketinizden dolayı e, çok teşekkür ediyorum size. E, bu arada e, yirmi dört T V'deki çalışan tüm arkadaşları da kutluyorum. Gerçekten e, bu arada senin gibi başarılı bir e, anchor mı deniyor, spiker mi deniyor bana ya.
O ne zaman olur bilmiyorum.
<laughs> E, inanılmaz güzel, e, pozitif bir yaklaşım var.
Onlar çok ilk ve sonraki noktalar. Teşekkürler.
Artık e, herhalde bin sekiz yüz iki bin daha televizyon programı yapmışımdır, canlı yayın.
Evet.
E, bin dokuz yüz seksen altıda yapmıştım ilk programımı.
Hocam, e, siz zaten bin dokuz yüz seksen dörtte mezun oldunuz.
Mezundum, doğru. seksen altıda ilk televizyon programı yaptım. Yer e, Ankara, e, zaten bir tane kanal var, o da T R T bir. E, Canan e, Kumbasar'dı, hiç unutmadığım spiker. Canan Kumbasar, o da yetmiş yetmiş yaşlarında da şimdi hala yaşıyorsa e, ona da selam olsun. Çok güzel bir e, akupunkturla ilgili bir program yapmıştık. İleride seninle bir de akupunkturla ilgili başka bir zaman program yapmak için sana söz veriyorum.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri uğurluyorum.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.
Değerli arkadaşlar, bugün de Murat Hocam, Murat Topoğlu bizimle beraber oldu. Kendisiyle Ramazan-ı Şerif'i konuştuk. Diyeti tabii ki nasıl zayıflayacağımızı. Kendisinin ürettiği çok önemli, değerli ilaçlar var. E, eczaneden de sizler temin edebilirsiniz. Bu ilaçlarla birlikte e, mesela Naturbest var, Protelan var. E, takviye alabilirsiniz. Eczanelerde satılıyor. E, güvenilir e, bir e, ilaç tabii ki, onaylı bir ilaç. E, tavsiye ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yine yeni konuklarla burada sizinle beraber olacağım. Yarın da çok kıymetli bir e, hocam bizimle beraber olacak. Bugün Doktor Murat Topoğlu'nu ağırladık. Yarınsa çok kıymetli bir doktoru yine ağırlayacağız. Sinem Durusal bizimle beraber olacak. Durusal, e, psikolog kendisi. Bu evde geçirdiğimiz süreci konuşacağız kendisiyle. Bakalım neler söyleyecek. E, tabii ki evdeki ilişkileri de güzelleştirmenin yanlarına değineceğiz. Evde huzur olmalı, değil mi? E, kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.